Selamünaleyküm arkadaşlar. Hz. ibrahim daima babasına saygılı olmuştu. Babacığım, Allah tarafından bana peygamberlik verildi. Sana öğretilmeyen ilim bana öğretildi. Milletime hak yolunu göstermekle görevlendirildim. Bana tabi ol, sana hakkı anlatayım dedi. Hz. İbrahim'in sözleri babasına tesir etmemişti. Ey İbrahim, demek benim ve atalarımın mabuduna yüz çeviriyorsun. Ben de seni hayırlı evlat bilirdim. Defol git karşımdan. Bu iddialarından vazgeçmeden de bir daha karşıma çıkma dedi. Hz. ibrahim çok üzülmüştü. Ancak yine de ümidini kaybetmemişti. Davasını bu defa halkı anlatmaya adadı. Taptığınız şu putların size rızık vermeye güçleri yetmez. Rızkı Allah katında arayın. Ona ibadet edip şükredin. Çünkü herkes sonunda ona dönecektir. Hz. ibrahim Babil halkını aydınlatmaya devam ediyordu. Ne var ki Nemrut'tan korkan insanlar bir türlü iman etmiyorlardı. <clears throat> Tebliğ vazifesine babasından başlayarak öne çıkan herkese anlatan Hz. ibrahim bıkmıyor, yorulmuyor, yıldızların, putların bir ilah olmayacağını ispatlamaya çalışıyordu. Ey kavmim, nedir şu taptığınız putlar? Sizin kendilerine ibadet ettiğinden haberleri bile olmayan cansız odun ve taş parçaları değil mi? Siz alemleri yoktan var eden Yüce Allah'ın böyle cansız, iradesiz, şuursuz bir varlık olduğunu mu sanıyorsunuz? Derhal batıl inançlarınızı terk ediniz. Babil halkı bir türlü imana gelmiyorlardı. Ey İbrahim, eğer putlarımıza ilişir, onlarla alay edersen zararlı çıkarsın. Yazıklar olsun sana. Başına bir iş gelmeden gel bu inadından vazgeç dediler. Babil halkının tehditkar tutumu Hz. İbrahim'i davasından asla geri döndürmedi. Döndüremezdi de. Çünkü hiçbir peygamber davasından geri dönmezdi. Çünkü onun yüreği Allah sevgisiyle hınca hınç doluydu. Siz bir olan Allah'a şirk koşmaktan korkmazken ben sizin putlarınızdan mı korkacağım dedi. Babil halkı bayram günlerinde kurban kesip çeşit çeşit yemekler pişirirlerdi. Sonra da hazırladıkları bu sofraları putların yanına yerleştirerek şenliklerine, bayramlarına başlarlardı. Gülüp eğlendikten sonra, kutlama merasimlerini bitirdikten sonra da putlarının yanına bıraktıkları yemekleri büyük bir iştahla yerlerdi. Yine bir bayram günüydü. Yemekler puthaneye putların yanına bırakıldıktan sonra bayram yerine toplanıp eğlenceye başladılar. Hasta olduğunu bahane ederek, burada hasta olduğu değil de rahatsız olduğunu söylüyor arkadaşlar. İnsan Neden rahatsız olabilir? Putlardan rahatsız olabilir. Bu yani rahatsızlık deyince illa hastalık anlaşılmasına gerek yok arkadaşlar. Burada normalde rivayetlerde, burada kitabımızda hastalık diye geçmiş ama normalde rivayetlerde rahatsız olduğunu söylüyor. Rahatsız olması onun hasta olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden diyor ki ben rahatsızım. Ben diyor eğlenceye katılmayacağım. Siz gidin diyor. Hz. ibrahim kimsenin olmamasından istifade ederek puthaneye girdi. Putlara alaycı bir ifadeyle bakıp haydi buyurunuz şu yemeklerinizi afiyetle yiyiniz. Haydi benden utanmayınız dedikten sonra putları bir balta ile kırıp parçalamaya başladı. Sadece Madruk adlı putu kırmadı. Elindeki baltayı onun boynuna asıp sonra oradan ayrıldı. Putperest Babil halkı bayram yerinden döndükten sonra putların halini görünce çok şaşırdılar. Öfkelerinden deliye dönmüş adeta kudurmuşlardı. Kim bu küstah? Onu bulup cezalandıralım dediler. Her kim ise yaptıklarını yanına bırakmayalım. Bu işi olsa olsa Azer'in oğlu İbrahim yapmıştır dediler. Evet, evet. Oldum olası putlarımızı sevmezdi. Her zaman onlarla alay ederdi. Bu işi ondan başkası yapmış olamaz. Evet, mutlaka o yapmıştır. Haydi gidip onu bulalım. Köşe bucak Hz. İbrahim'i aradıktan sonra Hz. İbrahim'i yakaladılar. Ey İbrahim, ilahlarımıza bu hakareti sen mi yaptın? Hz. ibrahim gayet sakin bir şekilde boynuna balta asılı putu kastederek belki onu şu büyükleri yapmıştır dedi Hz. ibrahim. Arkadaşlar burada şunu dikkate alabiliriz. Hz. ibrahim bu soruyla onların kafalarındaki putların da kırılmasını istiyor. Hani diyor ki bakın hem kafanızdaki putları kırın hem de gerçeği görün diyor. Ama halk hem Nemrut'tan korkularına hem menfaat korkularına hem atalarının dinlerine, cahilane bağlılıklarından dolayı ne yapıyorlar arkadaşlar? Vazgeçmiyorlar, dönmüyorlar. Konuşabiliyorsa ona sorun diye cevapladı Hz. ibrahim. Hz. İbrahim'in bu sözleri üzerine müşrikler donup kalmışlardı. Anlamsız bakışlarla birbirlerini tarayıp durdular. Kimse verecek cevap bulamıyordu. Öyle ya, madem ki bu putlar ilahlarıydı, elbette kendilerini kimin kırdığını bilmeli, söylemeliydiler. Daha da önemlisi kendilerini savunmalıydılar. Konuşmaktan ve kendilerini savunmaktan aciz olan bu odun ve taş parçalarını ilah saymakla hata mı ediyorlardı? Ancak şeytan onları doğru yola gelmekten alıkoyuyordu. Gencecik bir delikanlıya inanmayı, ona tabi olmayı bir türlü gururlarına yediremiyorlardı. Ey İbrahim, sen de gayet iyi biliyorsun ki bu putlar konuşamazlar. Anlaşılıyor ki bu işi sen yaptın. Hz. İbrahim de bu cevabı bekliyordu. Hemen taşı gediğine koydu. O halde niçin alemlerin yaratıcısı olan Allah-u Teala'yı terk edip de Kendilerini bile koruyamayan, bir tek kelime bile konuşamayan, kimseye zarar ve faydası olmayan putlara ne için tapıyorsunuz? İnsan hiç kendi yonttuğuna tapar mı? Ya da insan hiç kendi yonttuğu şeye tapar mı? Bu cevaptan da anlaşılacağı gibi putları Hz. İbrahim kırmıştı. Ona gereken cezayı vermek için Hz. İbrahim'i hapse attılar. Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandırıyoruz. İnşallah diğer bölümde bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a emanet olunuz.